için teşekkür ediyoruz.
Merhaba, iyi yayınlar Erem Şentürk. İlk önce e, keyifli bir yayın var. Seni takip ediyoruz. Bu korona günlerinde, Ramazan ayında e, bizi evlerimizde bilgilendirdiğiniz için T V Net ailesine ve size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ben yayını takip ettim. Yayını takip ettim. Somali değerlendirmesi çok önemli. Libya'ya geçmeden önce bir Somalili gazetecinin bana dediğini yayını dinlerken düşündüm ve e, sizle paylaşmak istiyorum. Somali'yi dedim bize anlat. Siz dedim Somali'den Türkiye'ye bakınca nasıl görüyorsunuz bizi? Bir tek cümle dedi, gerçekten o tarihin derin referanslarına atıf buldu. Biz Afrika'daki Türkiye'yiz. Somalili bir gazeteci kendini öyle anlatıyor. iki bin on bir, iki bin on bir yılında ölen bir ülkeyi, parça, ölen bir ülkeyi, parçalanan bir ülkeyi bir bize hayat verdiniz.
Çok güzel. Çok iyi cümle.
Solunum cihazı olduğunu Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin on bir ziyaretine atıfta bulunarak bir bilgimi de paylaşayım Afrika kıtası için bu bilgi. Afrika kıtasında e, Türkçenin en fazla konuşulduğu ülke Somali.
Evet.
Bunu söyleyeyim. Söyleyeyim artık oralarda biz Fransızca, İngilizce ya da o emperyalist dilleri değil, Anadolu Türkçesiyle konuşan, zenci kelimesini kullanmak istemiyorum. Afrikalı, o siyahi ve güzel insanların e, e, sempatisini ve sevgisini kazandık. Stratejik olarak da bir üssümüz var. Elbette, elbette sorunda olduğu gibi diğer bir stratejik nokta Libya.
Aynen öyle.
on beş Temmuz hain darbe girişiminden sonra
Şunu soracağım Libya ile ilgili. Bir orada bir barış fırtınası operasyonu vardı. Şimdi de bir öfke volkanı başlamış. Bir, bir de konvoyu vurdular. Bu şimdi ne ifade ediyor? Ne anlamı var bunun? Yani bu burada mevzu büyük ve Hafter açısından da kritik bir kayıp bu. Şimdi bunu bize bir özetler misin bunun anlamını?
ilk önce asker olarak sahiller darbeci Hafter ve onun milisleri ve destekçilerinden temizleniyor. Yani bu e, öfke volkanı e, operasyonunun mantığı bu. Özellikle meşru hükümetin başkenti olan Trablus, Trablus ve etrafındaki e, Hafter'in baskısı azaltılıyor ve sonlandırılıyor. Dün e, Libya meşru hükümeti ilk ciddi hava harekatını yaptı. Bir konvoya Hafter milislerinin askeri konvoyuna altı hava saldırısı düzenledi. Bu saldırıda Türkiye üretimi olan SİHA'lar, yani bizim yerli ve milli olan SİHA'lar tarafından gerçekleştirdi. Yani jetlerle falan değil, aynı İdlib'de e, rejim, rejim ve rejime karşı yapılan bir harekat benzeri. Aynı harekat bu sefer Libya'da yapıldı. E, bu Mersis Vadisi'nde Kayıtla ve Nesme hattında, hattındaki hareket halindeki konvoy vuruldu ve hareket edemez hale geldi. Altı e, sorti, yani askeri olarak sorti gerçekleştirildi. E, bunu bu Libya için çok önemli. İlk defa bu kadar geniş çapta e, meşru hükümet, yani Saraç hükümeti Hafter milislere karşı etki oluşturdu. Bu konvoy Birleşik Arap Emirlikleri, ki ben onlara Birleşik Amerikan Emirlikleri olarak adlandırılıyorum, Libya'daki uzantılarına en ciddi e, bir mesajdı. Çünkü Vatiye askeri üssüne yakın bir lokasyonda gerçekleştirdi bu hava harekatı. Bu üç tane üs tamamen Birleşik Arap Emirlikleri'nin kontrolünde, Hafter milisleriyle beraber olan bir üs. E, bu operasyon, operasyonlarda buradaki etki alanı e, e, sonlandırıldı.
Şimdi e, bu Libya'daki gelişmeler bizim için neden çok önemli? Şunu anlatayım. E, Türkiye e, Libya'ya yaptığı askeri işbirliği anlaşması so- sonrası Libya'daki bu bölünme, kaos ve Libya'nın paramparça etme sürecini sonlandırdı ve yeni bir süreç başladı. İlk defa şu, bu son günlerde, son e, yirmi gün içinde gazeteci olarak şöyle bir gözlemimiz var. Türkiye yaptığı bu askeri işbirliği anlaşmasının sonuçlarını Libya'da almaya başladı. Nasıl? E, darbecilerin alanları daralıyor. Sahillerden e, geri çekilmek zorunda kalıyorlar. Artı e, dün akşam e, Sebha halkı, e, Trablus'un güneyinde biraz iç taraflarda kalan Sebha halkı ilk defa kendi bir e, aşiret sistemi oldukları için bir kent meclisi var. İlk defa Hafter'i desteklemediklerini, seçilmiş ve meşru olan hükümetle hareket edeceklerini söylediler.
Bu aslında daha önce Hafter tarafıydı bunlar.
Bu çok önemli.
Böyle bir güç ne taraftaysa oraya kayma.
Evet.
Ya galiba bunlar artık güçler aza, biz bu Hafter'i bırakalım buraya geçtiler gibi bir durum var, başka bir şey mi?
Hem bu hem e, Hafter'in yenildiğini, e, Trablus hükümetinin, meşru hükümetinin başardığını görünce kazanandan yana durmak istiyor. İkincisi de Türkiye'nin etkisi. Şimdi Libya'ya biz e, yüz yıllık bir hasret içindeyiz. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı Osmanlı e, Osmanlı coğrafyasıydı. Aslında buradaki aşiretlerin referans değerlerinde Türkiye'ye karşı özellikle son dönemlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kıta Afrika'sına karşı yaptığı açılımlardan dolayı müthiş bir sempati var. Üzerlerindeki bu e, baskı, özellikle Hafter ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin baskısı azaldıkça azaldıkça daha çok meşru zemine gelmeye başlıyorlar. Bu neden önemli? Ee, burada bulunan aşiretler e, yapısı büyük bir aşiret bu bölgede bulunan. Diğer bölgelerde bulunan aşiretlere de bu model olacaktır. Yani e, Hafter'i reddetmek, meşru hükümetin yanına gelmek bir reaksiyon ve zincir etkisi olacağını düşünüyoruz. Hafter'in taban kaybetmesi lazım ki son dönemlerde ciddi bir militan kaybı var. Sudan'dan ya da Birleşik Arap Emirlikleri'nin devşirdiği milisleri alana sokmaya çalışıyor. Libya şöyle bir şey, e, biraz Suriye'deki tecrübesini Türkiye burada kullanıyor. E, Türkiye biliyorsunuz e, Suriye'de meşru ve kabul edilen Suriye Milli Ordusu üzerinden bir etki oluşturdu. Aynısında Libya'da daha geniş bir çaplı, çaplı olarak halk desteğini de alarak az önceki aşiret örneğinde söylediğimiz gibi bir etki alanı oluşturuyor. Bunun Türkiye için iki tane önemi var. Bölge için önemi de var. Birincisi Türkiye Akdeniz'de yaptığı askeri ve ekonomik alan anlaşmasının kıyısını, karşısını Libya kıyılarını garanti altına alıyor. Bir anlaşma yaptığınızda karşıdaki muhatabın da önemli olması lazım ki e, Libya hükümetinin, meşru hükümetinin sözcüsü zaten dün bunu açıkladı. Türkiye ile yaptığımız işbirliği bizi güçlendirdi. Bütün Libya'nın kontrolünü sağlamayı hedefliyoruz. İlk defa bu kadar cesaretli konuşuyorlar. İkincisi de bölgesel olarak işte Suriye'den işgal altındaki Filistin topraklarından darbeci Mısır'a ve Libya hattına kadar bu lokasyonu düşündüğümüzde düşündüğümüzde Libya'nın bir istikrar adası olması, istikrarlı şekilde olması ve Türkiye'nin de vurunca birinci etken olması bizim ulusal menfaatlerimiz için çok önemli. Ben sizin ekranlarınızda izleyicilerimize bir bilgiyi de aktarmak istiyorum. Biz Birleşik Arap Emirlikleri olarak bilinen bu Birleşik Amerikan Emirlikleri olan bu e, prensler, e, evet prensler e, prensler lobisi e, ciddi bir ateşle oynuyorlar.
<laughs> Güzel tarif. <laughs> Güzel isim.
Dün Dışişleri Bakanlığımızın yaptığı açıklamanın ardında bu var.
Evet.
Sırf Libya'da değil. Yemen'de de e, geçici, biliyorsunuz Yemen'de bir geçici e, yönetim var, konsol. Bu Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteğinde. E, biz biraz koronaya odaklandığımız sürece korona ile mücadelede Birleşik Arap Emirlikleri burada bir özerk bölge ilan etti. Bakın bu çok önemli. Özerk bir yapı ilan etti. Aynısını Hafter üzerinden de biliyorsunuz, Hafter geçen gün kendini Libya'nın başkanı ilan etti. Bütün Libya'nın. Orada da bir sözde meşru bir e, zemin oluşturmaya çalışıyor. Zemin oluşturmaya.
Çok güzel. <laughs>
Ama bunu neden yapıyor? Ben size anlatayım. Bu çok önemli. Ee, Birleşik Amerikan Emirlikleri'nin Dubai Prensi'nin hedefi hem Yemen'de hem Libya'da toprak elde etmek. Şu yol haritaları, hainlik planları şu şekilde. Yemen'de bu sözde özerk bölge sonra Birleşik Arap Emirlikleri'nin dördüncü emirliği olacak. Yani e, alacak ve burası bir petrol bölgesi. Ve biliyorsunuz da okyanusa açılan bir kapı. Böyle bir planları var. Özellikle e, işte El Şabab, e, da, El Şabab'a verdiği desteği ilk defa bir terör örgütünün adını söyledi Türkiye Dışişleri Bakanlığı. El Şabab'ın da en büyük finansörleri ve terör örgütleri dedi. Bir ileriki günlerde konuşacağız. İdlib'de de gene bu Dubai Prensi, Prensi Esad'ı e, Türk birliklerine saldırmak ve ateşkesi bozmak konusunda belirli adımları var. Finansal destek ve alanda bulunan ajan, e, ajanlarla etki oluşturmaya çalışıyor. Ama bunun yanında Türkiye'nin hem Libya özelinde hem Yemen'i de yakından takip ediyoruz. Bakın ileriki günlerde benim için bir gazeteci olarak Türkiye'nin bir Yemen, Yemen'e yönelik bir açılım, bir adım atabilir.
İşte son, son iki dakikamız vardı, onu soracaktım. Yemen'le ilgili bir askeri bir şey, bir müdahale veya Yemen'e bir destek gibi bir şey bekliyor muyuz biz hiç? Senin var mı öyle bir beklentin diye soracaktım ama son iki dakikamız.
Libya ile yaptığımız gibi bir anlaşma olabilir. Meşru hükümetle, Birleşmiş Milletler'in tanıdığı meşru hükümetle aynı Libya'daki gibi
Ben de üç aşağı beş yukarı öyle bir şey bekliyorum da o yüzden sordum.
yapabilir. Yani kamuoyunda bazı trollerin yazdığı gibi işte Yemen çöllerine Türk askerinin gitmesi gibi bir durum yok. Türkiye Suriye örneğinde olduğu gibi kara sınırlarındaki bekasını tamamladı. Libya'da da dünya barışı, oradaki Müslümanların biliyorsunuz Yemen uzun yıllar iç savaş ve açlık içinde boğuşan bir ülke. Oradaki Müslüman kardeşlerimiz insani erdemler gereği bir kalkan, bir koruma kalkanı olması için hareket edebilir. Artık Türkiye Ankara'da duran bir ülke değil. Bugün Libya'da üslerimiz var. Bugün Suriye'de alan oluşturduk. Okyanus açan kıtada Yemen'de de olacağız, Somali'de de olacağız. Bu Türkiye olmanın bir medeniyet projesini olması gereği. Biz değil, Yemenler bizi çağırıyor, Libyalılar bizi çağırıyor. Bunu da altını çizmek.
Evet, evet, evet.
Önemli. Güngör Yavuzaslan, çok teşekkür ediyoruz. Evet, çok konsantre, çok hızlı, çok harika bilgiler verdin. Meseleyi anlamamızı sağladın. Eline sağlık. Senin bu meseledeki gazetecilerin, gazeteciliğin gerçekten takdir edilecek bir gazetecilik. Sağ ol katkılarından dolayı.
Son olarak, son olarak bir Mayıs'ta bütün basın emekçileri, emekçi ve işçi kardeşlerimiz <laughs> bayramlarını kutluyor. Alın terleri çok önemlidir. Peygamber Efendimiz diyor ki işçinin alın terinin emeğini kurumadan ödeyiniz. Onlar büyük fedakarlıklar sağlıyorlar şu zor gün.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Çok güzel bir işçi bayramında, bir işçi bayramında hadis-i şerifle anmış olduk. İşçi bayramı böyle de kutlanabilir. Harika, Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz Güngör Yavuz Aslan'a. Güngör Yavuzaslan bize bildirdi. Hem bölgeyi çok iyi biliyor. Dünyanın bu anlamdaki politikalarını en isabetli yorumlayan gazetecilerden biridir Güngör Yavuzaslan. Yemen meselesini çok güzel özetledi. Güç dengesinin orada nasıl kaydığını, Türkiye'nin desteklediği Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin neyi başardığını anlattı. E, Libya'yı özür dilerim. Ama bir taraftan da Yemen'in de artık